Çoğu kişi onu aslında Armağan Çağlayan'la yaptığı video röportajında tanıdı. Tanıdı demeyelim de onunla o röportaj vasıtasıyla tanıştı. Zira ekranda prompterdan haber okuyan bir spiker değil, kendini samimi bir şekilde anlatan bir Ece Üner vardı. Haber aralarına laflarını da sokuşturmasıyla bir süre önce kendini göstermeyi başardı. Ama aynı zamanda izleyenleri de ikiye böldü. Salt haber izlemek isteyenler ve haberler arasındaki onun yorumlarını merak edenler olarak. Popülerleşmesinin ardından polemikleri geldi derken Ece Üner akşam saatlerinde haber sunan bir spikerden daha da öteye gitti. Bunun üzerine bize de çok fazla istek geldi Ece Üner'i yapın diye. Biz de dedik ki bakalım kimmiş bu atarlı spiker. Buyurun ana haberin Zeyna'sının hayatı. Özge Ece Üner, sevdiği Amerikalı yazar Hemingway ile aynı günde yirmi bir Temmuz'da dünyaya geldi. Tabii yılları farklı. Ece Üner bin dokuz yüz seksen bir doğumlu. Anne tarafı Makedon, baba tarafı Urfalı. Rahat bir çocukluk geçirmiş maddi açıdan ama maneviyatta eksiklikleri olmuş. Anne ve babası hep çalıştığı için onu babaannesi büyütmüş. Babaanne ve dedenin yanındaki hayatı da aslında şimdiki Ece Üner olmasını sağlamış. Dede öğretmenmiş. Evde çok güzel Türkçe konuşulur ve durmadan kitap okunurmuş. Kendini bildi bileli kitaplara olan düşkünlüğü de bu yüzdenmiş. Diyor ki bana oyuncak alındığını hiç hatırlamıyorum. Hediye olarak hep kitap alınırdı. Kitaplar benim küçük oyuncaklarımdı. O küçük oyuncaklarının arasında kendini bulmuş. Şiire olan ilgisi ortaya çıkmış. Bunu babaanne ve dedesinin hediyesi olarak görüyor. Şiir demek duygusallık demek. Şairler içine kapanık kişilerdir. Zira şiir kelimelerin en ekonomik kullanımıdır. Ama Ece Üner bunu varlığını çoğaltmak olarak görürmüş. Çantasından şiir ve fıkra kitabı hiç eksik olmazmış. Sonrasında yazdığı bir şiir kitabı da var. Haberci olmasına rağmen şiirden kopmamış. Hatta haberciliğinin şiirini beslediğini söylüyor. Yaptığım haberlerle ilgili şiir yazıyorum. Şiirini yazdığım şeylerin haberini yapıyorum diyor. Buna örnek olarak Soma faciasında ambulansta sedyeye yatmadan önce çizmelerimi çıkartayım mı diye soran emekçi hakkında yazdığı Bir Madenci Sevdim şiirini söyleyebiliriz. Çocukken bayağı utangaçmış. Ailesi onu bir erkek çocuğu gibi büyütmüş. Daha gür çıksın diye annesi hep saçlarını kazıtırmış. on bir yaşına kadar bikini üstü giymemiş, erkek gibi dolanırmış etrafta. Hatta bu yüzden ilk çıkma teklifini bir kızdan aldığını söylüyor. Utangaç ve içine kapanık yapısını spor yaparak aşmış. Yıllar sonra bu konu üzerine Ece hangi atomlardan oluşur diye sorsanız beni ben yapan şeylerden bir tanesi koşmak diyecek kadar bağlanmış atletizme. Koç Özel Lisesi'nde okurken basketbol ve voleybol takımlarında yer olmadığı için atletizmi seçmiş ve koşmak hayatını değiştirmiş böylelikle. on iki yıl boyunca bilfiil koşmuş. bin beş yüz, üç bin ve beş bin metre koşularında İstanbul ve Türkiye birincilikleri var. Liseyi Bitirmesinin ardından yine Koç Üniversitesi'nde sosyoloji ve tarih çift anadalı yapıyor. Oradan ver elini Fransa Sorbonne Üniversitesi. Buradaki Fransızca eğitimini tamamlamasının ardından o dönem Türkiye'de A B meselelerinin çok yoğun olmasından dolayı bunun eğitimini almak için Brüksel'e gidiyor. doksan dokuz yılında Koç Üniversitesi'nde eğitimi sürerken staj dönemi başlıyor ve o zamanlarda ne yapmak istediğinin farkına varıyor. Ortaokul yıllarından itibaren reklamcılık gibi birçok farklı alanda staj yapmış ve aslında ne istediğinden çok ne istemediğini anlamış. Sosyoloji ve tarih okumasıyla birlikte habercilik tarihin taslağını yazmaktır dediği haberciliğe yöneliyor. Kendini kelime işçisi olarak tanımlıyor ve haberlerde bunu ortaya koymaya çalışıyor o dönemden sonra. iki bin üçte Irak Savaşı patlayınca yabancı haber ajanslarının çevirisi için birine ihtiyaç duyulunca Ece Üner'in de meslek hayatı başlamış oluyor. Bu dönemde A B muhabiri görevini üstleniyor N T V'de. Şimdilerde sahadan geldim ben demesinin nedeni de budur. Yıllarca çeşitli yerlerde yani sahada muhabir olarak yer aldı. Ardından iki bin altıda C N N Türk'ün spor servisinde çalışıp hafta sonları spor haberlerini sunmaya başlıyor. Muhabirlikten spikerliğe geçme arzusunun nedenini de göz önünde olanların daha çok para kazanması ve onların mutfaktakilere göre daha bilinir olması olduğunu ifade ediyor. Yine her röportajında verdiği bir örnek var. Aşçının yemeği yapıp garsonun bahşişi alması gibi. Yani o bahşişi almak istiyor. iki bin yedide Orkun Yazgan'la Yeni Gün isimli haber programını sunuyor bir süre ve iki bin dokuzda Habertürk'e transfer oluyor. Burada da kamera önünde sırasıyla olduğu gibi akşam raporu, enine boyuna programlarını sunuyor. Habertürk'te bu programlar devam ediyorken iki bin on dörtte Show Ana Haber sunuculuğuna getiriliyor. Ama sadece bir yıl bu görevi icra etmesinin ardından bir sabah yine akşamına ana haberi sunacağını düşünerek geldiği kanalda yerinde Jülide Ateş'i görüyor. Bu o kadar canını yakmış olacak ki hala konu üzerine konuşuyor. Bilirsiniz Jülide Ateş'in Türkiye güzeli olduğunu, kendisinin ise sahadan geldiğini söyleyerek yeni bir polemiğe girişti geçtiğimiz günlerde. Bu arada babasının bir dönem C N N Türk'te genel müdürlük yapan Dinç Üner olduğunu da söylemek gerek. Her sosyoloji tarih okuyan spiker olmuyor sonuçta. Babasının mesleğinin Ece Üner'in de haberciliği seçmesinde ve ardından önünde kapıları bir bir açmasında etkili olduğu düşünülebilir. Ama Ece Üner'e göre öyle değil. Ben bu mesleği babamın muhalifliğine rağmen yapıyorum diyor. Hatta bu nedenden bir süre küs de kalmışlar. Anonslar arasına sıkıştırdığı anekdotlar, yeri geldiğinde attığı gollerle donanımlı, eğitimli, birikimli ve cesur olduğu anlaşılıyor zaten. Normal hayatımda da böyleyim. Hazır cevapım ama hırt bir yanımda var yani diyor. Birçok yerde onun için yapılan eleştirilere karşı. O yüzden aslında ne kadar Arda Turan çıkışıyla geniş kitlelerce bilinse de bu mesleği yapmaya başladığından beri lafını esirgemiyor. Mesela Arda Turan olayı yakın geçmişte yaşandı. Ama bundan yıllar önce iki bin dokuzda G sekiz zirvesindeki Sarkozy ve Berlusconi'nin aile fotoğrafı çekileceği sırada hostesin poposuna bakmasına da sözünü esirgemeyerek vatandaşlarının arkasını da böyle kollasalar belki ülkelerinde bu kadar işsizlik ve grev olmazdı demecini vermişti. Ancak onlar bir Arda popülerliğinde olmadığı için o kadar da konuşulmamıştı bu tespiti. Mesela AFAD ve A V M'ye dönüştürülen depremde toplanma alanları hakkında söyledikleri de bir o kadar konuşulmadı. Ancak bu yorum bazılarını rahatsız etmiş olacak ki hakkında dava açıldı. Yine de haber aralarında kendi yorumunu koymaktan vazgeçmedi. Televizyonda bunu yapmanın cesaret gerektirdiğini biliyoruz. Ancak o kendine ve seçtiği kelimelere çok dikkat ettiğini söyleyerek korkmadığını da belirtiyor. Kimilerine göre yaptığı çıkışlar şov olarak algılanıyor. Ama Ece Üner sesini değil sözünü yükseltmek istediğini söylüyor. Özellikle iki bin on altıda kızı Güneş'in doğmasıyla ileride onun yüzüne bakamayacağı bir şey söylememeye, boşuna yaşadım dememek için mesaj vermeye çalışıyor. Bazen dayanamıyor, haberlerde ağlıyor.
Hocam çok özür diliyorum ama yani bu artık kabul edilebilir bir şey değil çünkü. Ee, yani hani insanı yaşat devlet yaşasın diye söylüyoruz ama biz yavrularımızı yaşatamıyoruz, yani geleceğimizi yaşatamıyoruz.
Bazen ruhunun aynası olan yüzünden nefret saçıyor. Bazen küfür eder gibi gözlerini dikip bakıyor. Bazı haberlerde yorumu haberin önüne geçiyor. Bazı haberlerde ise yorumundan ve haberinden çok ne yazık ki yıllardır arayıp daha yeni doğru yolu bulduğu makyajı ve saç stili. Ama yine de önüne hazırlanıp konan metni sadece okuyup geçmiyor. Yorum yapmaktan korkmuyor gibi duruyor. Değil mi? Aslına bakarsanız korkmasına da gerek yok. Çünkü o haberler okunmadan önce Ece Üner'in yorumları da bir editörden geçiyor. Yani çalıştığı kanal belli. O kanalın editörlerinin, o kanalın kendine tanıdığı özgürlük çerçevesinin izin verdiği sürece elinden geldiğince, dili döndüğünce habercilik yapıyor. Zaten baktığınızda öyle çok da muhalif bir hali yok. Ortak payda üzerine konuşuyor. Çoğunluğun hemfikir olduğu konularda çoğunluğun fikrini dile getirip sesini yükseltiyor. Ben bu işi yapmak için doğdum dediği işi başkalarının, başka görüşlerin izin verdiği ölçüde icra edebiliyor. Evet, Şule Çet cinayetine koyduğu tavır, otizmlilerin yuhalanması, kadın cinayetleri, çocuk istismarcıları, metroda taciz ve dahası hakkında sözünü esirgememesi çok güzel. İhtiyacımız da zaten bu konularda sesini daha geniş kitlelere duyurabilenlerin halkın sesi olması. Ha ihtiyacı bu olmayanlar, sadece haber izlemek isteyenler de yok mu? Elbette var. Haberi ver geç işte ya diyen izleyici bu. E bunun çözümü de çok basit. Saniyelik bir sapa bakar. Diğer kanallarda zaten aman suya sabuna dokunmayayım, işimden olmayayım, şimdi kimselere karşı çıkmayayım diye düşünüp noktasına virgülüne kadar haberi okuyan spikerler dolu. Her ne kadar Ece Üner editör onayından geçerek dile getirse de bunları yeni bir bakış açısı oluşturmakta ve doğru mesaj vermekte. Yine de bu elbette işte habercilik budur, gerçek haberci Ece Üner, o Ece Üner yine yargı dağıttı şeklinde abartılacak bir şey değil. Çünkü habercilik sadece ortak paydanın duymak istedikleri şeyleri söylemekte değil.
Belki gün olur Ece Üner'i şimdiki yaptıklarının yanında bir de tutuklu gazeteciler, afla hapisten çıkarılıp çocuğunu öldüren adamlar, L G B T artı hakları hakkında birkaç çift laf ederken görürsek ana haberde o zaman gerçekten haberci diyebiliriz. Zaten zor olan da bu özellikle bizim ülkemizde. O yüzden bu mesleğe ne kadar yıllarını vermiş olsa da o haberci ünvanının önünde ona izin verildiği sürece betimlemesi var. Murat Övüç aslında kimdir videosunun altındaki yorumlar. Ömer T T. Abla senden ricam giyim tarzına karışmak değil ama videoda kapalı şeyler giyer misin? Yavrum senden ricam sana emir vermek değil ama başkasının kıyafetlerine karışma. Baki Coşkun. Abla ikide bir takip edin diyorsun, anladım. Güzel yani söylediklerimi anlayan izleyicilerimizin olması çok hoşuma gidiyor. Anlamana çok sevindim. Umarım takip etmişsindir. Şey, üzülüyorum böyle anlamadığınız şeyleri gördüğümde. Mesela ben ironi yapmayı çok severim metinlerimde. Ki genelde yapıyorum. Murat Övüç'te de aynısını yapmıştım. Yani takip et falan derken aslında demek istediğim takip etmeydi. Eğer beni dinleyip takip ettiyseniz olsun be, eğlenin işte siz de, ne yapayım ya. Ama yani beni izlerken şunu da unutmayın. Acaba ironi yapıyor mudur bu kadın? Bir bilgi aktarıyorum. O bilgiyi aktarırken de bazı yollar deniyorum. Kimi zaman işte ironi yapıyorum, kimi zaman bam bam söylüyorum falan. Hepsinin altında bir anlam var aslında. Anlayabilene. E B. Beş kardeşin en büyüğü, üç abla bir erkek kardeşi var. Mantık hatası. Kesinlikle mantık hatası. Böyle şeyler bulduğunuzda çok seviniyorum ama zaten artık o videoyu yayınladıktan sonra bunu değiştirmenin de bir anlamı yok. Haklısınız.